Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Red Ball dört oynuyoruz. Red Ball dörtte mağaralardayız arkadaşlar. Mağaralarda yetmiş ikinci bölümde kaldığımız yerdeyiz arkadaşlar. yetmiş dördüncü bölümde ee, burada kalmıştık abi. Bir dakika abicim. Kontrollerim gitti de bir yapıp geliyorum. Geldim abi. Abi zıplamıyor ki bu. Abi zıplamıyor ki. Ya Allah Allah. Çıktım yine girdim bakalım. Olmuyor. Abi al işte ya. Neyse arkadaşlar şimdi e, e, Minecraft oynayacağız. Maden yapacağız. Öyle bir şeyler yapacağız abi. Zombi silahını çektim. Gününkini bugün atacağız. Evet, gördüğünüz gibi kendime zırh yaptım. Demir. Demir zırh. Buradan istediğim, bir dakika arkadaşlar, oyun sesini açayım. Şuradan aç. Evet. Şuradan aşağı inelim. Kazmamızı alalım şuradan. Ya da abicim önce biraz odun yapalım. Ma önce önce odun. Odun her şeyden önemli. Şuradan biraz şey alalım. Biraz daha balta yapalım abi. Yani on dokuz tane şey alalım. on tane demirimiz burada birikti zaten. O demirlerden sadece şey yapacağım. Kazma yapacağım abi demirlerden. Baltamızı e, taştan yapacağız. Taş balta güzeldir abi. E, ben evi beyaz odunlarla yaptım. Diğerlerini siyah odunlarla yapacağım. Ya da abi odun kesmeden önce şuradaki yapıyı e, bir yıkalım abi. Hiç hoşuma gitmedi o yapı. Küreklerimiz nerede bizim? Hayvan gibi kürek yaptım abi. İhtiyacı oluyor küreğe. Tarla falan yapımında yapacağız. Küreği. What? What the shit you? Şunları şuraya koyalım. Küreklerimizi alalım sıra sıra. Kürek mi? Ha evet, kürek kürek. Şuradan yukarı, yukarı çıkalım hemen. Şuradaki toprak yapıyı bozalım. Zombi istilası bölümünde buraya kullanacaktık ama pek şey olmadı. Pek güzel olmadı abi.
O yüzden kırıyoruz. O kadar yaptım abi. Kırmak da biraz kötü oluyor yani. Evet. Kır şunları. Alalım şunları, kıralım abi. Şu canı az olan küreğimizi alalım. Evet. Odun kırmaya birazdan gideceğim abi. Evet. Neyse ben burayı kırana kadar videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet, kırdım arkadaşlar. Burayı üst geçit yapacağım. Evet, kırdım burayı. Küreklerimizi yerine koyalım. El e, şey kılıç, demir demir kılıç yaptım abi. Şunları yerlerine bırakalım abi. Bırak bırak. Baltalar alalım şimdi de. Bir dakika. Şunları şunları alalım. Bırak şunları. Şimdi gidelim birazcık odun toplayalım. Baltalar elimizde dermişim. Bir stek odun yeter bize abi. Ya da iki buçuk stek yapacağım abi. Bu arada Minecraft'ı bilmeyenler için stek ne demek? Ee, belli bir tane ağaç toplama veyahut da blok alma sayımız var. altmış dört tane. Onu limiti açınca öbür şeye geçiyor. Öbür siteye geçiyor. Öbür site, stekten toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım şu yukarılara. Burada ağaçların hepsini toplamaya çalışacağım. Sıra sıra gideceğim arkadaşlar. Şu yukarıda bir tane daha ağaç var. O yukarıdaki ağaçları da alayım. Şunu da alayım. Odun sıkıntımız olmaz herhalde bu saatten sonra. Ben öyle düşünüyorum. Alalım şunları.
Allah kayboldum abi. Ama bu nasıl bir ağaç? Tipi yüzü kayık. Tipi kayık ağaç. Öf, ben bu ağacı toplamam ya. Karma karışık ağaç. Bak şu ağaç güzel odun veriyor abi. Abi mantar çorbası yapacağız dedik. Evet. Bölümde survival yapacağız. Ya ananı satayım. Ananı. Elim bokuma karıştı lan. O neydi? Oğlum siktir git ya. Evet. Gece oluyor abi. Şöyle bir şu odunları yerine bırakalım. Bunlar beni rahat bırakmaz ya. Eve koşuyorum. Şuradan gizli bir tane geçitim vardı. O gizli geçitten gideceğim. Gizli geçit neredeydi? Neyse abi. İki elim gizli geçidini. Şuradan kısa yoldan gidelim abi. Açalım kapıyı. İstediğimiz yatakta yatalım. Şu hemen elime geldi. Elime yatayım şunu. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoya like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Az önce reklam geldi. O yüzden videoyu durdurdum. Arkadaşlar videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Görüşürüz.